Bir ay doğdu karşıdan, yar bakıyor da.
Bugünkü durağımız Mardin. Türkiye'nin en kalabalık yirmi altıncı şehri Mardin. Suriye ile sınır komşusu olup on ilçesi bulunmaktadır. Yaklaşık yedi yüz doksan bin nüfusuyla Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Mardin ili gerçek bir açık hava müzesidir. Çevresini Diyarbakır, Urfa, Batman, Siirt ve Şırnak ile komşu olan Fırat ve Dicle nehirleri sarmış olup Mezopotamya bölgesinin önemli bir stratejik konumudur. Farklı inanç gruplarının hoşgörü ve medeniyet içinde yaşadıkları büyülü atmosfer Mardin, Milattan önce dört bin beş yüz yıllarına dayanan köklü tarihi ile yıllar içerisinde pek çok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Sokaklarda gezerken her biri farklı medeniyete ait olan yapılara rastlayacaksınız. Camileri, kiliseleri, kaleleri ve muazzam görüntüdeki evleriyle hayatta bir kere olsun gitmeniz gereken yerlerin başında geliyor. Sizler için hazırlamış olduğum Mardin gezilecek yerler listesi için videomuza geçebiliriz. Geçmeden önce Mardin geziniz için minimum üç dört gününüzü ayırmanız gerekiyor. Ve ilk durağımız Mardin Kalesi. Diğer bilinen ismiyle Kartal Yuvası olan Mardin Kalesi, şehrin çok büyük bir kısmının sırtını dayadığı bir yerdir. Kale, Subari, Sümer, Babil, Mitaniler, Asur, Hamdaniler, Selçuklular, Artuklu, Karakoyunlu, Pers, Roma, Bizans, Emevi, Abbasi, Akkoyunlu, Safaviler, Osmanlılar dönemlerinin zafer kazanıp zaferler kaybettiği önemli bir kaledir. Milattan sonra üç yüz otuz yılında ateşe ibadet edip güneşe tapan Şat Buhari adındaki bir kral buraya gelerek Mardin Kalesi'nde kalmıştır. Hastalıklarla boğuşan kral burada kaldığı süreç içerisinde iyileşme gösterince buraya bir kasır yaptırarak yıl boyunca burada yaşamıştır. Sonrasında memleketi Pers ve Babil'den pek çok asker ve sivil getirterek Mardin'e yerleştirmiştir.
Halkın gelmesiyle birlikte milattan sonra dört yüz kırk iki yılına dek çok fazla ilerlemelerin kaydedildiği görülmüştür. Bu yıldan itibaren veba salgını olmasıyla birlikte hiç kimse sağ kalmamıştır. Böylelikle kale boş kalmıştır. Kale tarihi hakkında verilecek birçok bilgi var. Fakat o havanın, o atmosferin içinde bulunması gerektiğini düşünüyorum. Gelin hep birlikte ikinci durağımız Mardin sokaklarına inelim. Mardin'in tarihi evleriyle meydana gelen Arnavut kaldırımlı dar sokaklarını şehrin her yerinden görebiliyorsunuz. Birinci cadde olarak bilinen caddede hepsini görme şansına sahipsiniz. Bu caddedeki tüm evler yenilenmiştir. Farklı tek bir renk bulunmuyor olup oluşturdukları renk uyumu ile gözde yalın bir görüntü bırakıyor. Caddeye çıkan herhangi bir sokağa çevirin rotanızı ve gizemli sokakları keşfetmenin tadını çıkarın. Ve son durağımız Mardin Midyat Kent Müzesi. Mardin'in Midyat ilçesinde yer alan Mardin Midyat Kent Müzesi, Midyat Belediyesi tarafından açılmış olup eski işlevinin han olduğu bilinmektedir. Burası mağaranın içinde kurulmuştur. Eski bir han olduğu için de çok sayıda dükkan yer alıyor. Onarım çalışmaları sırasında bu özelliğine dokunulmamıştır. İçerisinde Sümer, Akat, Mittani, Hitit, Asur, İskit, Babil, Pers, Roma, Bizans, Arap, Selçuklu, Artuklu ve Osmanlı dönemine ait parçalar sergilenirken ve antika severler için merak uyandırıcı bir hal almıştır. Önceden dükkan olarak kullanılan odalarda ise yöreye özgü tekniklerle işlenmiş kilim ve takı gibi eşyaların satışlarının yapılması için esnaflara verilmiştir. Ve dipnot olarak giriş ücretsizdir. Burada videonun sonuna geliyoruz. Mardin hakkında veya birçok ilimiz hakkında verilebilecek o kadar fazla bilgi var ki, fakat benim yapmış olduğum videolar gezilebilecek yerlerin teaser'ı gibi bir şey. Sonuçta gezgin bir yere varmak için değil, keşfetmek için seyahat eder.